Bizim ona ona sonra gelen bayan e, burada konuş. Bizim ki sen benim bir de, ya, 2002 2003'ten beri geliyor. Her şeyde Bu sonra da patladı bunun. bu gelecekte ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Batman'da birincilikten Süper Lig hedefimiz olandı. Maalesef 2021-22'de çıkamadık. <laughs> e bu sene hedefimiz tekrar aynı birincilikten Süper Lig'e çıkmaktı. Yine grup maçlarıydı. Diyarbakır'daydı. Diyarbakır'da 4 5. grup olarak Allah'ın izniyle içimizdeki bazı yaşlı futbolcularımızın emekli olmasından dolayı gençlerle iki, bir sene içinde onları sahaya alıştırmak, sahadan top oynatmak, onlarla anlaşmak çok zordu. Ama gençler gerçekten çok istekliydi, çok arzuluydu. Onlarla içimize katarak yaklaşık 5-6 tane gençle eskileri kaynaştırarak bu seneki hedefimiz olan Süper Lig'e Diyarbakır'da grup 5. E, gruptan ne mağlup olarak şampiyon olarak çıktık ve Urfa'ya kupayla döndük. Şu an Şanlıurfa işitme engeller ile beraber Süper Lig'e yükseldik. Şanlıurfa'ya hayırlı olsun. İşitme engellerle yani 5. grubun lideri olarak çıktık. Bundan sonra hayat daha zorlaştı. Çünkü zaten daha önce kısıtlı bir imkan içinde maddi imkansızlıklarla bu yıldaki götürüyorduk. Şimdi daha ne oldu? Daha zor bir yere çıktı. Süperliğe çıktı. Süperlik öyle basit bir yer değildir. Allah'ın izniyle sevincimizi görmek gerekirdi. Yani işitme engellerinin o sevincini görmek gerekirdi. O sahada işitme engelleri nedir, ne değildir, nasıl bir sevinç, nasıl bir duygu yaşandığını görmek gerekir. Yani anlatarak bence yaşanmıyor. Onu görerek yaşamak gerekiyor. <laughs> Süper Lig biliyorsunuz ki öyle basit değildir. Her yıl Süper Lig'e çıkan takım ansasör takımı olur. Ama bizim hedefimiz bu ligde kalmak, bu ligin üst seviyelerinde bitirmektir. Uh, yeah. uh, uh, a yeah. uh.